Dostlarım hepinize merhaba. Bugünkü video ve kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma yeniyseniz benim ismim Eren. Bu da kız kardeşim Ecem.
Merhaba.
Dostlar bu videoda biz hazırladık. Bu ne kadar masraf sarf ettik bu eve. Ne kadara aldık, bununla ilgili video yapacağız ve böyle bir yer alırken neye dikkat etmeniz. Bu arada lanet olası bir tane sinek var. Öldürmek istemiyorum şimdi. Bizi buluyor ya, neyse. <laughs> Fucking hell man. Komik oldu. Dostlarım bu arada profesyonel kamerayı taktık buna. Umarım görüntü iyi çıkar. Otomatik şeyi de ayarda çekiyor. Şimdi bir de bu bir şey daha diyeceğim. Sesim biraz kısık, kusura bakmayın. Kız kardeşim bana yardımcı olacak bu videoda. İlk neyden başlayalım sence?
Ee, genel olarak şu an bir masraf videosu yapacağız. Bu evi aldığımızdan beri sarf ettiğimiz her şeyi biz tek tek not aldık. Ee, bunu da zaten çok merak ediyordunuz. Gerek Eren'in videolarında gerek benim videolarımın altında çok fazla yorum vardı bununla ilgili. E, fakat biz daha yeni oturup da nefes alabildik e, bunu hazırlayabilmek için. E, şimdi biz kalem kalem her şeyi yazdık. E, tek tek size e, bunu e, belirteceğiz. E, sonrasında da bir totale ulaşacağız.
Önce bence burayı ne kadar aldık onu söyleyelim.
Tamam, önce tamam söyle.
Ben ben söyleyebilir miyim o kısmı? Sen masrafları söylersin.
Tamam.
Dostlar bu evi arazisiyle birlikte beş yüz yirmi beş bin aldık. Bu fiyat daha ucuz yerler vardı. Ama mevkiden mevkiye değişiyor. Bizim burada avantajımız yaklaşık denize buraya on dakika mesafede. Artı burası bir turistik alan. Yani burası bildiğiniz bir dağ başı değil.
Bu evin tadilatı tamamı tadilata girdi. Ee, yani evin kendi e, kendine bıraktığımızda yüzde yetmişi tadilata aldık biz bu evi. Yani girdiğimizde gerçekten e, oturulacak kıvamda değildi. Bizim satın aldığımız kişi burayı kendi imkanlarıyla e, oluşturmuş ama bizim için yeterli seviyede değildi. O yüzden buraya ciddi bir masraf yaptık. Ee, öncelikle e, evin masrafı şöyle oldu. E, biz buraya birkaç tane usta çağırdık. E, çünkü genel olarak bir tadilat yapılacağı için e, bütün ustaların e, bir arada e, çalışabileceği, yani daha doğrusu bir taşeron firmayla anlaşmak istedik. E, fakat e, gelen her kişi farklı rakamlar söyledi. Birisi çok uçta söylerken birisi aşağıda söyledi ve biz o aradaki dengeyi bulmakta biraz zorluk çektik. E, bunun sebebi de bu, bu tadilat işleri bizim anladığımız bir alan değil, bir sektör değil.
Ve biz de yeni gelmiştik yurt dışından. Yoksa yine biliriz.
Evet, yani ben turizmciyim. E, bilenler biliyor, bilmeyenler için belirteyim. E, o yüzden bizim alanımız değildi bu ve bunu bulmakta biraz zorluk çektik.
E, evin tadilat işlerini e, bu evi satın aldığımız kişiye yaptırdık. Yani Ümit'e. E, onunla anlaştık. E,
Sa- satın aldık ama o emlakçıydı. Yani asıl sahibi değildi. O emlakçıydı, biz ondan aldık.
Evet, Ümit e, emlakçılık dışında e, tadilat, dekorasyon işleriyle de ilgilendiğini söylemişti bize. Sonrasında bu gelen rakamların aşağı yukarı e, rakamları da bildiği için e, bize bir rakam söyledi ve biz o rakama onunla anlaştık. E, bahsettiği rakam da e, bu evin bütün tadilatı, her şeyi anahtar teslim elli beş bin liraya anlaştık. E, totalde yani evin e, badanası, boyası, sıvası, fayansların döşenmesi, e, montaj, e, bütün hepsi dahil elli beş bin liraya anlaştık.
Artı biz buraya bir oda yaptırdık. Yani şu, şu yanda oda yoktu. Evin girişi buradandı. Biz oraya bir oda çıktık. Merdiven basamaklar yaptık. Bu elli beş bine anlaştık. Bu elli beş bin içindekiler <clears throat> pardon sesim biraz gidiyor, özür dilerim. elli beş binin içindekileri ben söyleyeyim. Masraf yaptığımız masraf elli beş bin dışında, ha, kız kardeşim anlatır.
Dışındakiler.
elli beş binin içinde spotlightlar yaptık. Komple ev alçı yapıldı. Bunun içinde işçilik olarak granit yapıldı. Banyo, bütün ev hatta. Bura laminattı.
Çatı katı dahil.
Çatı katı dahil. Çatı katına alçıpanlar filan yapıldı. E, bunun içinde işte duşakabini taktılar. Tabi malzemeleri biz aldık. Onların fiyatını zaten Ecem açıklayacak. E, mutfağı filan hep onları biz aldık ayrı. Yani elli beş binin içinde fayansları yaptılar. Aşağı şap atıldı. O aşağı duvar örüldü. Söveler yapıldı.
Söve,
Dış söve. Ondan sonra badana boya yapıldı.
badana, boya.
Spotlar yapıldı. Kapılar filan. Bu. Bu yaptığımız zaten biliyorsunuz evin mutfağı filan çok kötüydü. O videoyu biliyorsunuz. Yerler kötüydü. Odalar kötüydü. Yani her şey kötüydü bu ev. yüzde yetmiş tadilata girdi. Şimdi sen fayanstan mı başlamak istiyorsun? Neyden? Fiyatları söyle.
Ya ben şu an sırasını karışık bir şekilde yazdım ama e, aşağı yukarı çıkan e, rakamı söyleyeceğim size. E, sıra sıra da bahsedeceğim. E, şimdi muslukları e, burada toplam, yani bir tane banyomuz var. Mutfak, banyo, e, duş musluğu, bunların hepsine sekiz yüz otuz iki T L ödeme yapmışım. E, duşakabini ayrı aldık. Onu ben videolarımda paylaşmıştım. Sadece e, banyodaki duşakabin için dokuz yüz elli lira ödeme yapmışız. Bu evin pencerelerini, yani camları, pencereleri ve mutfak tezgahını e, Hurdacılar Çarşısı'ndan aldık. Bunlar ikinci el e, çıkma camlardı. E, bu arada biz bu evin e, masraflarını yaparken her şeyi minimum seviyede tutmaya e, çalıştık. E, hem ucuz olsun istedik ama ucuz olsun isterken de dandik dundik bir şey olsun istemedik. Yani her şeyin en iyisini almaya çalıştık ama araştırarak, e, fiyatlarını E, en dipte tutarak bunu yaptık. E, bütün camlara da zaten, e, camları, e, takip ediyorsanız biliyorsunuzdur. E, mutfak, e, kapı girişi, e, koridordaki girişler ve yatak odasının girişleri boydan boya cam yaptırdık. Çünkü bizim burası biliyorsunuz orman manzaramız var. Ya biz bu manzarayı öldürmek istemedik ve bunların hepsini de Hurdacılar Çarşısı'ndan bulduk.
Ya bir de hep biz aydınlık olsun istedik. Bu arada bizim korkumuz yok. Bazı insanlar böyle kepekler filan koyuyor. Demirler koyuyor. Biz hani böyle hırsızdan, yabancıdan korkmuyoruz. Zaten burada köpeklerimiz var. Evde yirmi dört saat biri var. Kamera sistemi de bağlatacağız zaten. O yüzden ye korkmuyoruz. Bir de bu camların takılımında filan da elli beş binin içine dahildi. Şimdi pardon sözünü kestim ama sen devam et bir dakika.
Evet, yani montaj dahil bunlar.
Ha, tamam.
Ee, bu yedi bin üç yüz elli liranın içerisinde, e, mutfak tezgahı da var. Ee, şimdi biz bu mutfak, e, şimdi biz bu mutfak tezgahını, e, ve mu-, yani mutfağı, e, daha böyle, e, daha ucuza, e, ikin, ikinci el demeyeyim de size, yine,
Miraç bir su verir misin? Pardon. <laughs> Sinek avlıyoruz ben fuck me.
yine Hurdacılar Çarşısı'ndan halledelim dedik. Sonrasında bundan vazgeçtik ve mutfak dolaplarını yaptırmaya karar verdik. O arada, e, bunu karar vermeden önce, teşekkürler.
Sağ ol kardeşim.
Bunu karar vermeden önce ben mutfak tezgahını almış bulundum ve ona bir evye gömdürttüm. E, çünkü kendi evyesi, e, kötüydü. Yani bizim istediğimiz gibi bir şey değildi. Onun için ekstra, e, dört yüz elli T L'ye bir evye aldım ve onu gömdürt-, gömdürttüğüm için de bu tezgahı kullanmak zorunda, e, kaldık. Ve bu <laughs> tezgah bizim başımıza bela oldu. Çünkü ölçüleri de tutmadığı için. Sonrasında ekletme yaptırdık ve bu ekletmeyi yaptırınca da bu tezgah bize ucuza değil pahalıya patlamış oldu.
Aynen çok çile çektirdi bize.
Ee, sonrasında, e, gün ısı ve üst sa-, e, tarafa su tesisatı döşettirdik. E, burası köy evi, e, ve fazlasıyla güneş görüyor ve buranın gerçekten, e, gün ısıya ihtiyacı var dedik ve gün ısı koydurduk. E, bunun tutarı da üç bin beş yüz T L. M D F kapı aldık buraya. Aslında M D F kapı demeyeyim. E, çok iyi bir kapı değil bunlar.
Cem bu kapıları kesinlikle anlatalım.
Ee,
Ucuz almasın kimse.
evet. Şimdi, e, kapılar, e, üç kapı bize bin elli T L'ye, e, patladı.
Yani
E, ama kapılar gerçekten ucuza aldığımıza çok pişman olduk. Kapılar çok dandik. Yani öyle böyle değil. E, ama o an hani dediğim gibi çok masraf olduğu için her şeyi kısa kısa ucuzunu araya araya, e, bu şekilde, e, bir şey çıktı. Şimdilik aldık, mecbur, e, geri dönüşü yok, kullanacağız. Belki bir iki üç sene sonra değiştiririz.
dedik. Mutfak dolaplarımızı dediğim gibi, e, biz bunları özel buraya göre usta çağırıp yaptırdık. E, M D F dolaplar, e, bunlara da toplamda beş bin T L ödeme yaptık. Kapı önü mermerlere, kapı girişindeki o mermerlere de, e, bin sekiz yüz seksen lira, e, para ödedik.
Mermer bayağı pahalı. Yani kaç, beş altı parça değil mi? Kaç, on parça?
on dört tane merdiven koydurduk oraya.
on dört tane bayağı ben pahalı buldum ama ye yine iyi.
Bence de pahalı. Yani bilmiyorum. Ee, inşallah kazıklanmadık yani.
Başka o bu bittikten sonra dikkat edeceği şeyleri de söyleyelim. Onları unutmayalım. Dostlar bu videoyu vallahi samimi yapmak istiyorum.
Tamam.
Biz inanılmaz streslere girdik. Biliyorsunuz ben buraya çok önce girdim. Bir de ustalardır, çalışmadır, bunlardır. Bunlardan da bahsetmek istiyorum. Özellikle yurt dışından gelenler için. Yani hiçbir şey umduğunuz gibi gitmiyor. Öyle gelip buraya cebinize para koyup, aa ben işte üç yüzde dört yüzde bunları bunları yaptırım, böyle hesap tutmuyor. Yaptırsanız bile herhalde bir yıl sürer o iş. Ama biz yine şanslıydık, iyi kötü yürüdü işimiz. Ye, devam edelim.
Evet, yani usta çalışmak gerçekten çok zor. Ee, başında durmak ayrı bir dert, başında olmamanız ayrı bir dert. Yani biz bu videoyu, e, bizim düştüğümüz hatalara düşmemeniz, dikkat etmeniz gereken püf noktaları var. Onlara dikkat ederek ilerlemeniz için, e, paylaşıyoruz bir yandan. E, çünkü çok fazla yorum geliyor, görüyorum. Gerek Eren'in, e, kanalında, gerek kendi kanalımda. E, bu tarz, e, bahçede, doğada ev kurmak isteyenler, e, çok fazla var. Bu video umarım onlara açıklayıcı ve yol gösterici nitelikte olur. E, devam ediyorum masraflara. Banyodan devam ediyorum. Şimdi klozeti biz ayrı aldık. E, Vitra'nın klozetini aldım ben oraya. Vitra değil, özür dilerim, Kale'nin. E, buna da beş yüz kırk dokuz lira ödemişiz. Başka?
Fayansları söyledim mi? Granitleri falan.
Ha, onu sırayı bozduk ya.
Hani hepsi mutfak mutfak.
Şimdi fayanslara totalde dokuz bin lira ödedim. Ee, ama şimdi bu ödediğim rakamlar net rakamlar değil. Ben bu dokuz bin lirayı ödeyip, e, iki gün sonra ustanın beni arayıp işte yok, e, çimen ne deniyor o yapıştırıcısı eksik, yok takozu eksik deyip de ekstralar çok fazla çıktı.
Yapıştırıcısı falan var.
Ama ben ilk etapta, e, evin metre karesine, e, ustalardan aldığımda ve fayansçıya gittiğimde ilk ödediğim rakam dokuz bin liraydı. Ama sonrasında, e, çatı katı hesapta yoktu. Biz çatı katına da, e, fayans döşettirdik.
Bu arada pardon sözünü keseceğim. Bu dokuz bin lira olmasının nedeni dostlar, bu normal fayans değil. Bu fayanslar özel.
Granit fayans.
Granit desenli, granit böyle e, seramik, o yüzden daha ucuz fayanslar da var.
Green.
Hatta granitin bile ucuzları var. Kalite kalite.
Deformasyona göre, işte bunlara göre değişiyor.
Bu arada biz e, fayansları da e, spot seramikten aldık. Yani dediğim gibi yani biz her şeyi uygun tutmaya çalıştık. E, bunlar da e, bizim istediğimiz e, fiyata aradığımız en uygun olan e, fayanslardı. Eren'in de dediği gibi buradaki e, bütün e, evin fayanslarını granit seramik olarak döşettirmek istedik. Bu arada işte neden parke değil, neden seramik diyenler içinde bizim zevkimiz böyle olduğu için biz böyle olmasını istedik ve böyle oldu.
Evet, bir de yazın serin tutuyor değil mi bu?
Aynen öyle. Ya, ya seri, serinlik
Kışın biraz soğuk ama yazın iyi oluyor. Bir de temizlemesi filan da kolay. Ben öyle görüyorum.
ben öyle görmüyorum.
Ben sevmiyorum, sevmiyorum.
Ben tamamıyla göze daha hoş hitap ettiği için ben o yüzden, sen o yüzden.
Yo, ben bilmiyorum yani, ben halıyı filan fazla halılı evi sevmiyorum dostlarım. Ben böyle açık olsun istiyorum. Hatta bu koltuklardan filan bile kurtulacağız. Daha küçük, daha düz, böyle düzgün koltuklar alacağız.
Ee, genel olarak yaptığım masrafları tek tek hepsini zaten saydım. Ee, saymadığım çok bir şey yok. Onlar gereksiz şeyler. Ee, şunu söyleyeceğim. Ee, bunları alınca iş bitmiyor. Şimdi biz burada mevki olarak biraz şehre uzakta olduğumuz için e, bize aşırı derecede nakliye ücretleri de çıktı.
<laughs> Neler çektik.
Yani şehirden mesela benim fayansları buraya getirtmem altı yüz liraya mal oldu. Sonrasında eksik olanları e, arabamla çok fazla gittim, geldim, taşıdım. Yani alabildiğince zaten <laughs> videolarımda da paylaştım. Hatta Eren'in keçi getirmişliği bile var yani.
Ya araba mahvoldu zaten, yani araba burada çürüdü. Ama araba olmasaydı yani işler yürümezdi. Böyle bir yerde araba zaten lazım. Ve gerçekten en düşük nakliye şuradan mesela yarım saatlik yerden bile en düşük nakliye iki yüzden başlıyor. Haberiniz olsun. Bu Antalya için, dışarıyı ben bilmiyorum. Ama Antalya'da yarım saatlik mesafe iki yüz, diğer yerden Antalya'dan bir saatlik mesafeye dört yüz beş yüz kadar çıkıyor nakliye.
altı yüz lira ödemişim mesela fayans nakliye.
Vardır yani, hepsi değil ama bazen altı yüz bazen dört yüz, ya adamına göre.
Şimdi bu bahsettiğim total rakam, e, seksen sekiz bin beş yüz olarak çık-, çıkıyor. Ama bu rakam doğru bir rakam değil. Neden değil? Çünkü arada ekstra çok fazla şey çıkarttılar bize. Ee, mesela işte dediğim gibi fayansın, e, bu malzeme yetiyor mu dedim. Yetiyor dediler ve sonrasında bana ekstra malzemeler çıkarttılar. Yani ortalama benim için on bin liraya yakında ekstra malzeme çıktı. Mesela, e, Elektrik prizlerini aldım, örnek veriyorum, işini bitirdim. Sonra usta bir gün sonra ya şu da eksik, bu da eksik deyip bana bir tomar ekstra, e, çıkarttı. O yüzden dolayı da, e, ortalama yani yüz bin liraya yakın diyeyim ben size. Yani doksan beş yüz bin lira arası, e, bir masraf çıktı bu evin oluşum aşamasında.
Bir şey ekleyebilir miyim buraya? Bu arada biz buraya elli beşe yaptırdık. Ama biz mesela fiyat aldık dışarıdan altmış yediye de. Yani yetmişe de kırka da aldık fiyat. Bence bu ekstra masraflar çıktı ya mesela. Ne demiştin? sekiz bin mi?
Yani benim hesapladığım seksen sekiz bin beş yüz lira ama biz ekstraları, yani o ekstralar burada yok ama bir on bin liraya yakın belki de geçik, e, masraf çıktı.
Ekstralar çıktı değil mi?
Yani ekstra mesela.
Tabi tabi o doğru çıktı. Bir de şey elli beşe anlaştınız ya mesela taşeron firmayla. Eminim ya emin olun o altmış beşe çıkar. Yani on bin çıkar ama zaten biz dışarıdan altmış yedi fiyatlar aldık, altmış beş aldık. O yüzden hani burada yanılmayın, ha elli beş anlaştınız öyle bitmiyor.
Evet.
<clears throat> Bir de ne diyeceğim? Acayip Türkiye'de pis çalışıyorlar dostlarım. Yani ben bunu buradan söylemek zorundayım. Yurt dışından gelen biri olarak. Hani tamam ufak tefek yapıyorlar iş bitiminde. Ama ben yine yeterli bulmuyorum. Türkiye'de gerçekten sistemde dağınık çalışıyorlar. Hani bu bizim için demiyorum sade. Dışarıdan da öyle. Bunun için ayrı anlaşırken deyin ki mesela temizlik ne olacak? Ona da herhalde bir yedi yüz sekiz yüz ödüyorsunuz ayrı temizlik parası. Bunu aklınızda tutun. Başka böyle bir yer alırken çatısından tutun dostlarım, her yerine bakın. Mesela ekstralardan biri ne oldu? Bizim çatımız akıyordu. Bilmiyorduk. Aldığımızda yağmur falan olmadığı için. Adam çağırdık, iki bin beş yüz iki bin sekiz yüz istediler. İki ayrı kişi, biri iki bin beş yüz, biri iki bin sekiz yüz. Sonra biz bunu bin iki yüz elliye bu evin sıvasını yapan ustadan yaptırdık. Ama iş dört dörtlük çıkmadı. Yine bir pürüz çıktı. Profesyonel şekilde çatıcı yapmadığı için. Böyle şeylere dikkat edin. Mesela başka neler Can benim aklıma gelmeyen.
Me- mesela benim, e, gözlemlediğim ve bizim en büyük yaptığımız hata şu oldu, e, benim nezdimde. E, ben Biz çok iyi niyetli insanlarız ve iyi niyetimizin suistimal edildiğini gördüm ben bu işte. Çünkü biz burada, e, gelen ustaya elimizden geldiğince misafirperver davrandık, soframıza davet ettik, e, sigarası eksikse sigarasını aldık ama, e, siz bir şeyleri vermeye başladığınızda o insanlar, karşınızdaki insanlar, e, sizden daha fazlasını istiyor. Yani bu keriz diyor, salak diyor, anlamıyor diyor.
E, halbuki hani siz onu tamamıyla iyi niyetinizden yapıyorsunuz ve e, suistimalleri ben çok gördüm ve gerçekten e, çok gerildim. E, bu evin yapımı aşamasında e, Eren ustaların başındaydı. Ben son birkaç güne yetiştim geldim. Ve ben geldiğim e, süre boyunca da elimden geldiğince ustaların e, yemeklerini, her şeylerini, çayını, kahvesini çıkartmaya çalıştım. E, benim de e, Eren'in bahsettiği gibi e, bahsetmek istediğim e, şeyler var. Öncelikle anlaşma yaparken biz sözleşme yaparak buraya başladık.
Bir de aşağı yapıldı ya, dur onu söyleyeyim. Aşağıda şap yapıldı. Bir yağmur yağdı. Daha yapılalı bir ay olmadı, delindi. Yani bu tarz şeyler dostlarım çok dikkat edin. Düzgün yapsınlar. Bir de şunu söylemek gerekiyor. Mesela siz yurt dışından geliyorsunuz ya, ustalardır, şudur, budur. Kimse dostunuz değil işin aslında. Sizi zannediyorlar ki saf, aa bu yurt dışından geldi hiçbir şey bilmiyor. Oysa biz çok şey biliyoruz. Sade sesimizi çıkartmıyoruz. Sizi dolar olarak görüyor herkes. Para olarak görüyor. Mesela şurada ben buraya anlaştım elli beş bin ya diyelim, yetmiş bin neyse. Ya da sen altmış anlaştın. Bir pürüz çıkıyor, ekstraya giriyor. yüz elli, iki yüz bilmem ne. Hatta bizim, yani ben fazla bu konulara girmek istemiyorum. İnanın çok zor. Bu arada bir şey daha diyeceğim. Böyle bir yer alacağınız zaman yurt dışından Türkiye böyle devamlı gelecekseniz, yaşayacaksanız dostlarım inanın mesela üç yüz ise beş yüz ile gelin. üç yüz değil de beş yüz ile. Bu konuda pişman olursunuz. Yani bu ülkede para çok hızlı gidiyor. Zaten herkes sizi dolar olarak görüyor. Ustalar bile ya. Ustalar bizim dedikodumuzu bile yapıyor. Yani düşünün. Ben duydum bunu. Mesela şöyle örnek vereyim. Geliyor adam sizin hakkınızda konuşuyor. Aa bunda bok gibi para vardır diyor. Yurt dışından geldi filan da. Böyle böyle konuşuyor. Ve acayip böyle mesela alışkın değilsiniz. Yemeklerini alıyorsunuz. Adama soruyorsun insan gibi kola içer misin usta? Öğlen. Aç karnına içemem. Ya kardeşim bana ne senin şeyinden? Ben taşerona vermiş miyim parayı? Verdim. Onun yemek onun sorunu. Ben sonra buraya geldim iki hafta beş bin dört bin T L'm gitti. Her gün tavuk, şu, bu, mangal, bilmem ne.
Mangal yak şu. Ya bu arada şöyle de anlaşılmasın. Yani böyle ufakçı işte bir ustanın yemeğini veremiyor musun?
Yo o değil.
Tabii ki de verebiliyoruz. Tabii ki de yapalım. Elimizden geldiğince, imkanımız yettiğince zaten verdik. Ama benim en çok üzüldüğüm nokta böyle hep bir daha fazlası, daha fazlası. Ya bu
Ama Cem biz şu var, bunu söyleyelim. Biz Taşerona vermişiz işi.
Evet, o onun sorumluluğunda.
Taşeron dedi ki sen anahtar teslim değil mi?
Evet.
Bize anahtar teslim dendi. O ne oluyor? Ben o zaman onların yemeğine karışmıyorum. Madem Türkiye'de çay veriliyor ustaya, bunu da bu da saçma bir şey. İki saat iş yapıyorlar, iki saat çay içiyorlar. Dostlar ben Avustralya'da yemin ediyorum böyle hiçbir kimse yapamaz. Usta yapacak işini, ondan sonra da iki saat bir saat çay içecek, mola. Ne oldu? Mola. Yok böyle bir şey. Taşeronla anlaştınız. Siz, ben enayilik yaptım geldim buraya. Camları yokken geldim bu eve. İnanın bana para tak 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 bir baktım beş bin T L gitmiş. <clears throat> İki hafta mı kaldım ben? Ye, iki haftada beş bin T L gitmiş. Ona buna, buna al, şu eksik, bu eksik. Sigorta yok, şu yok, sigorta bozuk, lamba çıktı.
Yani aslında uzun lafın kısası, ödemenizi yapmadan önce bizim düştüğümüz hataya düşmeyin. Kesinlikle gelin öncesinde bir kontrol edin ve son ödeyeceğiniz rakamı ondan sonra ödeyin. E, işi muhakkak kontrol edin. Ustalarla kesinlikle ve kesinlikle çok samimi olmayın. E, çok samimi olduğunuz zaman e, sizden işte yüz bulup diyeyim size her şeyin fazlasını. Ya, tabii ki de karşımızdaki insan emektar, işini yapıyor. Burada ağır işler yapılıyor. E, ama ben bunu çok kardeşime de söyledim yani. O biraz daha, hani ben biraz daha despotumdur ama o biraz daha böyle samimi olmayı seviyor. O da insanlığından yani art niyetinden değil. Ama karşı taraf bunu farklı algılayabiliyor. Ee, onun dışında işte buraya gelen ustalara bizim yapılacak ekstra işlerimiz çıktı. Yani burası yapılıyor, bitiyor ama biz diyoruz ki ya şu dışarıyı da e, yapılacak.
Yeni projeler sürekli çıkıyor.
Yani çünkü bahçe evi ve buranın işi gerçekten bitmiyor ve çok e, her gün bir şey çıkıyor. E, bu sefer e, işte işin içine yok işte komisyon alalım, onu alalım. Ya böyle e, çok e, mide bulandırıcı şeyler çıktı.
Aynen aynen böyle pis şeyler var.
Yani ben e, keşke görmeseydim ama maalesef yaşadık, gördük. Bu da bizim için bir tecrübe oldu. E, o yüzden lütfen tanı- çalıştığınız kişilerle çok fazla samimi olmadan e, bir şeyleri yürütmeye çalışın. E, çünkü sonrasında geri dönüşü olmuyor maalesef. E, dediğim gibi biz e, rakamları burada bu evi yaparken her şeyi minimize tutmaya çalıştık. E, çünkü şu an biz burada bir yüz milyara yakın harcama yaptık ama
Ceren yüz milyar çoğu insana göre minimize değil. Yani yüz milyar çoğu insana göre çok. Aslında biz çok paramız gitti.
tamam, ben zaten şunu demek istiyorum. Yani biz burayı oluştururken yüz milyar diyorum ama biz her şeyi ucuzunu alarak yüz milyara getirdik.
Ye yüz milyar.
Ama gidip kapının mesela iyisini alsaydın iyi bir kapı altı yüz lirayla sekiz yüz lira arası. Ama biz gittik üç yüz elli liralık bir kapı taktırdık.
Evet, bir de bir şey daha var dostlarım. Bu para niye böyle tuttu?
Biz fayans bulduk değil mi? Kaç metrekaresi otuz muydu? Ucuz. Bu evin, ha bu ev düşünün dokuz bin fayans, granit, çarçurt bunlara gitmiş.
yirmi beş otuz lira arası yani.
Niye? Biz de biraz lüks olsun istedik. Yani biz lükse kaçtık. Aslında böyle bir yer alıp elli bine de sade yapılabilirdi. Bizim gibi seksen sekiz doksan değil de. Ama biz istedik ki kardeşim köyde oturmak illa yokluk değil. Yani köyde oturmak yokluk değil yani benim gözümde. Hani aynen.
Yani iyi şartlarda, iyi şekilde, iyi bir evde de oturabiliyor biliriz yani.
Villa gibi şu an burası. Benim gözümde burası villa. Şu ev Avustralya'da birçok evden güzel. Sade <clears throat> duvarları biraz alçıları iyi olmadı. Yani
Alçıları iyi olmadı, seçilen badana boya, e, iyi değil. Yani nasıl bir malzeme bilmiyorum. Yani şöyle elini atıyorsun, elinin izi kalıyor. Sonrasında dediğimiz gibi yani Ümit dedi ki ben size burayı elli beş bin liraya yapar çıkartırım, anahtarınızı da teslim ederim dedi. E, tabii ki de, e, bize, bize de cazip geldi. Aslında biz
bir de Ümit'i de tanıdık. Emlakçı olarak hani Ümit, ha, güvendik ona.
evet, hani güven verdi bize.
O yüzden yaptık. Bence bu doğada yani ormanda dostlarım ne kadar çok dağın başı olmasa da bu tarz işleri yapmak çok zor. Ben burada şahit oldum.
Kesinlikle, kesinlikle.
Usta milletiyle Türkiye'de uğraşmak çok zor. Yani inanın akli dengeniz bozulabilir. <laughs> Yurt dışından geliyorsanız kendinize hazır yani hazırlayın. Yemin ediyorum şurada bu sabah baktım şuradan bir tane beyaz saçım var. Burada çıkmış.
Ya bu süreçte, e, Eren çok fazla gerildi, yıprandı.
Fuck man.
O biraz daha yapı olarak
Bir de bir şey daha diyeceğim dur. Dostum yemin ediyorum psikoloğa gideceğim. Bu işlerim bir bitsin bir psikoloğa gidip sinirli, zaten sinirli bir insandım.
bence de kesinlikle git.
Ama burada bu üçe katlandı. Çoğu zaman da içimde tutuyorum. Dostum bir yerden sonra artık patlıyorsunuz ya, usta musta başlıyorsunuz. Mesela ben bile artık kendi kendi işimi yapmaya başladım. Gittim oraya beton attım filan. Yani size adamlar böyle hikaye ve sizin zekanızla dalga geçiyorlar.
Hatta gittim şey Eren'e, e, <laughs> sakinleştirici ilaç aldım. E, çünkü artık biz de sürekli kavga etmeye başladık.
Aynen ben mesela kardeşimle birbirime giriyorum dostlarım.
O niye?
Yani kardeşimle, Miraç'la sinirleniyorum. Onlara laf söylüyorum. Onlar bana kızıyor. Bu da bizi yani batırdı. Bu ustalar bitirdi. Ama biz de biraz zorlu işe girdik. Daha minimalize, daha otuza kırka bir şey. Ya da bu evi alıp boyatıp bir laminat koyup bir de mutfak koyup duvarları falan ufak sıvı yapıp boyayıp da oturabilirdik. Ama ben Bu şekilde hayal etmedim. Benim hayalimde düzgün bir... Biz burada yirmi dört saat yaşıyoruz. Yaz, kış. O yüzden yapmışken dedik içine adam gibi yapalım şu evin.
Bence e, iyi güzel oldu ama istediğimiz gibi mi desek tam anlamıyla değil ama e, teşekkür ederiz bu arada buradan da Ümit'e. Yani en azından istediğimiz tarihte teslim etti. E, yarım yamalak bir şeyler var ama olsun.
Bir şey daha diyelim. Dostlarım, bir şey diyeceğim. Ben Ümit'e çok kızdığım nokta oldu. Bazı konularda ama bu iş mesela Ümit olmasaydı ben burada biliyorum kafayı yerdim. O yüzden hani bu tarz işlerde güvenebileceğiniz bir adam bulacaksınız. Firma güvenilir. Üçe böleceksiniz. Mesela başında, ortasında teslimatı almadan bakacaksınız, yatıracaksınız. İş bu. Bence bu videoyu burada kapatalım. Çok uzadı çünkü. Dostlarım, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.
Bye bye.
Kendinize iyi bakın.